Poşeti şuraya koyalım abi.
Hı? Bu adam da güzel yapıyor tatlıyı hakikaten ha.
Bu adamın her şeyi güzel. Bu adamın her şeyi güzel. Ama, ama peynir ekmek gibi tatlı satıyor bize.
Cumartesi günü gittim ben. Dedim ya İbrahim Bey sana gideceğim diye. Saat dört buçukta bitmiş, kapatmış adam.
Saatler olsun.
Yeter, eyvallah, sağ ol.
Ha, ne biçim bir şey.
Abi onun sıra bekliyorsun almak için.
Açılışı yapıyorum. Ustura herhalde.
Şevket Töner yetişemeyecek. Açım diyor. Onu önce doyurmak lazım. Hadi.
Ya abi milleti bana rezil ediyorsunuz beni ya.
Tat, tat, tatlıcı mıdır, berber midir belli değil.
Vallahi beni rezil ediyorlar ya.
Al Yaşar, çatalı burada.
Gene Yaşar abi yiyor mu diyorlar.
He ya. Şimdi hemen beni, beni şey yaparlar. Hanım zaten isyan ediyor.
Yeter.
Kesene bereket.
<laughs> Afiyet olsun.
Abi bir de Yaşarsın tutsun, sen buradan yıkarsın.
Ben yiyorum abi.
Evet, tut Yaşar dedi şeyi. Sağ ol İbrahim Bey.
He?
İbrahim Gürsel'in sayesinde tatlı yiyoruz valla. Sağ ol.
Afiyet, afiyet olsun. Gitti tatlı.
Ne sen de yok.
<laughs> Vallahi gitti tatlı.
Ver abi sen de al.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. İyi adama küçük parçaladım, rahat olsun.
İyi yapmış abi.
Afiyet olsun. Al bir tane daha al, bir tane daha al, öyle yak.
Burada çekememiş abi sen de.
Abi bu hakikaten bu adam.
Yapıyor abi, o işi biliyor. Çok güzel yapıyor hem de.